Hoş geldiniz efendim. Hemen döneceğim konuğuma. Şimdi MÜSİAD tarafına gidiyoruz. Orada Tuba Aşıcı bizleri bekliyor. Ekotürk TV muhabiri. Yanında da MÜSİAD Genel Başkanı Mahmut Asmalı var. Tuba, söz sende.
Evet Eda Özdemir, teşekkürler. Senin de dediğin gibi biz şimdi MÜSİAD'dayız. 2-5 Kasım tarihleri arasında MÜSİAD Expo gerçekleştirilecek ve bunun tanıtımı yapıldı. Onun yanında da genel ekonomik değerlendirmeler de yapıldı. Hemen ben konuğuma dönmek istiyorum. MÜSİAD Genel Başkanı Mahmut Asmalı bizimle. Efendim, yayınımıza hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Mahmut Bey, ilk olarak MÜSİAD Expo ile alakalı bir yorumunuzu rica edeceğim. Ekonomiye nasıl bir katkı sağlayacak?
MÜSİAD Expo, MÜSİAD'ın en önemli organizasyonlarından biri. 93 yılından beri devam ediyoruz. Bu sene 19. kez düzenliyoruz. Dünyada artık terk edilen ama bizim yıllardır uyguladığımız karma bir fuar. 24 farklı sektörden 300'ün üstünde ki gençlerimizle beraber 400'ün üstünde firma katılacak. Toplamda 40 bin metrekarelik bir net alanda yapacağız. İnşallah Sayın Cumhurbaşkanımızı davet ettik. Teşrif ederse onunla beraber açılışını ya da kapanışını yapacağız. Dolayısıyla çok iyi hazırlandık. 2 seneden beri hazırlanıyoruz. 2 senede bir yaptığımız bu fuar. 100 bin üzerinde ziyaretçi bekliyoruz. 120 ülkeden farklı heyetleri ağırlayacağız dediğimiz gibi. Bunun yanında özel alım heyetleri, 50 ülkeden özel alım heyetlerini organize ettik. Bunlar birebir buradaki fuara katılan firmalarla eşleştirerek onların ürünlerini bakacaklar, satın alma anlaşmaları imzalayacak. Bunun yanında D8 büyükelçileri katılacak. Onlarla MOU ve stratejik işbirliği anlaşmaları yapacağız. Bunun yanında IBF organizasyonumuz kapsamında, Uluslararası İş Forumu kapsamında Gıda Güvenliği ve Neslin Muhafazası adı altında uluslararası bir panel düzenleyeceğiz. Toplamda 5 milyar dolarlık bir ticaret hacmi oluşturmayı hedefliyoruz bu fuar vesilesiyle.
Toplantıda söylediğiniz MÜSİAD Invest bir oluşumumuz var. Bununla alakalı da bilgi alabilir miyiz?
MÜSİAD'ımızın yeni dönemde, biz göreve geleli 14 ay oldu. Dolayısıyla yeni dönemde açıkladığımız stratejik başlıklarımızdan biriydi Uluslararası Yatırım Destek Ajansı. Dolayısıyla MÜSİAD, kısa adı MÜSİAD Invest olan Uluslararası Yatırım Destek Ofisi MÜSİAD bünyesinde kuruluyor. Bunun lansmanını fuarda yapacağız inşallah. Tabii kamunun bu tarz yatırım destek ofisleri var ama biz özel sektör olarak, bir sivil toplum örgütü olarak bize çok sayıda gelen yabancı yatırımcıları doğru kanalize etme, doğru yönlendirme anlamında böyle bir birim kurduk. Burada yabancı dil bilen arkadaşlarımız çalışacak.
Dolayısıyla biz bu noktada bireysel danışmanlık, kurumsal danışmanlık, mali danışmanlık, hukuki danışmanlık, sektörel danışmanlık gibi birçok alanda bize müracaat edenleri doğru kişilerle eşleştirerek Türkiye'deki yaptığı ticarette bir hayal kırıklığı yaşamaması, efendim art niyetli kişilerin efendim kendilerine zarar vermesinin önüne geçmek için bu tarz bir oluşum yaptık. İnşallah MÜSİAD fuarından sonra bu birimimiz hizmete başlayacak.
Efendim, son günlerde en çok konuşulan sizin faiz açıklamanız. Faizle alakalı iş dünyası nasıl karşılıyor? Onunla alakalı tekrar bir sizden yorum alabilir miyiz bununla ilgili?
Şimdi faizlerin aşağı çekilmesi noktasında Merkez Bankası'nın attığı adımları biz sürekli destekledik. Desteklemeye de devam ediyoruz. Bunu desteklerken şu ifadeyi hep kullandık, kullanıyoruz. O da şu: biz faizin kazanç tarafına, getiri tarafına değil, maliyet tarafına odaklıyız. Çünkü biz malum Türk müteşebbisi, Türk sanayicisi sermaye noktasında sıkıntılar yaşıyor. Dolayısıyla biz MÜSİAD üyeleri az kullansa da maalesef bizde de kullanan, faizli kredi kullanan üyelerimiz var. Dolayısıyla biz bu maliyetlerin ne kadar aşağı çekilirse o kadar yatırımcının, üreticinin yanında olduğu noktasında hep destekledik. Bu noktada ucuz yatırımın yapılması, ürünlerin ucuz üretilmesi anlamına geliyor. Dolayısıyla da enflasyona katkı sağlayacağını düşünüyoruz. Kaldı ki bu Türkiye'nin yeni ekonomi söylemini destekleyen birçok kurum kuruluş da oldu. En son biliyorsunuz Birleşmiş Milletler bu konuda bir çağrı yaptı. Dünya Bankası ve IMF de artık faizlerin belli bir noktada arttırılmaması gerektiğini söyledi. Dolayısıyla bizim geçen söylediğimiz tabii yanlış anlaşılıyor. Maalesef yanlış yere çekiliyor. Bizim duruşumuz belli, bu noktadaki tavrımız belli. Türkiye'nin faydasına olan bütün oluşumları destekleyen bir yapıya sahibiz. Dolayısıyla faizlerin Sayın Cumhurbaşkanımız da geçen konuşmasında söyledi, tek hanelere indireceğini söyledi. Dolayısıyla tek hanelere indirilmesini biz de destekliyoruz bu manada. Dolayısıyla insanlarımızın daha ucuz finansa erişiminin olması bizim de arzu ettiğimiz bir husus. Yoksa bizim haddimiz de değil beyefendiye bir cevap vermek. Böyle bir amacımız da asla olamaz. Dolayısıyla duruşumuz bu noktada net. Dediğim gibi faizlerin düşük olması yatırımcının çok daha fazla yatırım yapmasına, çok daha efendim uygun koşullarda makine ekipman almasına, ham madde almasına sebep olacaktır. Merkez Bankası da sağ olsun bu noktada yatırımcıları efendim Finans açığını, finansa erişimini kolaylaştırmak için gerekli tedbirler yapılıyor. Biliyorsunuz bu noktada bazı özel bankalar merkezin attığı bu ucuz krediyi henüz müşterilerine yansıtmıyor. O konuda da bir takım makro ihtiyati tedbirler kapsamında bir takım tedbirler alıyor. Zorunlu karşılık oranlarını artırıyor. Hep şunu söylüyoruz. Türkiye önemli bir süreçten geçiyor. Bütün dünya çok önemli bir süreçten geçiyor. Pandemiden sonra oluşan yeni ekonomik düzende çok zor koşullar altında artık rekabet edilebiliyor. Dolayısıyla bu noktada herkesin kar marjını biraz daha optimum seviyede tutması, biraz daha makul davranması çok önemli. Bankaların bu kadar zorlu koşullarda %400-500 kazanmaları yerine biraz daha minimum karlara razı olarak Türk sanayicisine, müteşebbisine çok uygun koşullarda kredi kullandırılmasını söyledik, söylemeye de devam edeceğiz.
Peki efendim, biz toplantı yaptığımız süreçte Sayın Bakan Bilgin de konuştu yine asgari ücretle alakalı. Bununla alakalı asgari ücretin yılbaşında artışını destekliyor musunuz? Biliyorsunuz hani bir sürece de giriyor, hani bir sarmala da giriyor bu.
Evet, biraz evvel içeride de söyledim. Yani enflasyon artıyor, asgari ücreti de arttıralım. Bu bir sarmal olmamalı. Asıl olan asgari ücret şeyin enflasyonun aşağı gelmesi. Şu an aylık %2'ler bandın, %3'ler bandına oturmuş durumda enflasyon artışı. Bu yılda %36 anlamına geliyor. Umuyoruz ki alınan tedbirler ve Türkiye özellikle bu seneki yoğun turist akımı ve hizmet sektöründeki faydalı hizmetlerden dolayı dövizin de bollaşmasıyla beraber özellikle döviz kaynaklı üretim artışlarının bir miktar önüne geçilecektir. Enerjide bir takım hamleler yapılıyor. Ucuz enerji, ucuz doğalgaz, Karadeniz gazı vesaire. Bütün bu enerji, yeni enerji kaynakları da devreye girerek enerji maliyetlerimizi biraz daha aşağı çekebilirsek enflasyonun dizginleneceğini, biz de önümüzdeki yıl ikinci, üçüncü aydan itibaren enflasyonun belirgin bir şekilde geri geleceğini düşünüyoruz. Bu noktada asgari ücretin de geçen yılki oranlarda veya daha fazla oranda artırılması hususu noktası da biz açıkçası biraz daha erken görüyoruz bunu. Konuşulmasını da erken görüyoruz aslında. Aralıkta konuşulması daha doğru ama sizin de söylediğiniz gibi sonuçta Türkiye'nin de üretim gücünü, rekabet gücünü kaybetmemesi lazım. Dolayısıyla çalışanların, emekçinin de ezilmemesi lazım. Onların da alım gücünün düşmemesi lazım. Dolayısıyla bunların hepsinin belli bir dengede görüşülmesi lazım. Biz henüz o noktada henüz arkadaşlarımızla istişare edip net bir fikir oluşturmadık.
Son bir cümleyle enerji dediğiniz için hemen onu da sorayım. Putin'in enerji merkezi olması gerektiğine, olabileceğini Türkiye'nin söyledi. Bununla alakalı bir cümle alayım, hemen size bırakacağım.
Peki, yani bu bir fırsat da getirebilir. Putin aslında Batı'ya vermeyeceğini ilan ettiği gazı Türkiye'yi bir dağıtım üssü noktasında değerlendirip Türkiye üzerinde bir açılım yapabilirizin işaretini verdi. Bu önemli fırsatlar getirebilir. TANAP biliyorsunuz Türkiye'nin en önemli gaz akımının yapıldığı hat. Dolayısıyla buna benzer hatlar oluşturulabilir. Cumhurbaşkanımızın tıpkı tahıl koridorundaki gibi bir arabulucu rolü üstlenerek dünyayı nasıl gıda krizinde rahatlatmış ve gıda fiyatlarını aşağı çekmişse, enerjide de bu tarz bir enerji koridoru oluşturulabilir. Türkiye belli fırsatlar getirebilir bu açılım. Bu noktada bekleyip göreceğiz diyorum.
Efendim çok teşekkür ederim katılımınız için, verdiğiniz bilgi için.
Sağ olun.
Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Evet, MÜSİAD Genel Başkanı Mahmut Asmalı bizimleydi. Şimdi söz sizde.